Selamlar herkese. Ne etkinlikti ya, değil mi? Uzun süredir böyle etkinliklere hasret kaldık. Özellikle son iki senedeki etkinliklerden sonra. Bu sene güzel başladı bu arada. The Game Awards'ta bayağı güzel oyun duyuruldu. Üstüne üstünde Summer Game Festival'da da bayağı güzel oyunlar duyuruldu. İnsanlar ne kadar beğenmesi de bunu. Geçen günlerde açtığımız Sony yayınından sonra bence ilaç gibi geldi. Evet. Peki bu video içerisinde ne yapıyoruz? Sizlere Summer Game Festival'de duyurulan önemli oyunlar hakkında yeni bilgiler vereceğim. Bazıları yeni duyuruldu. Bazıları zaten duyurulmuştu. Yeni fragmanlar falan filan geldi. Hatta birazdan ele alacağımız Mafia The Old Country'de büyük bir örnek. Videomuzun aslında da detayına da Mafia demişken de geçelim. Şimdi bu oyunun sekiz Ağustos iki bin yirmi beşte çıkacağını herkes duydu. Minik minik bilgiler de vereceğim bu arada oyunlarla alakalı. dokuz tane oyun olduğu için ve yeni bir seri deniyormuşuz gibi olsun bu arada. Dedik ya, çıkış tarihi sekiz Ağustos iki bin yirmi beş, türü aksiyon ve macera olarak gidiyor. Platformları PlayStation beş, Xbox Series X ve S ve bilgisayar. Konusuna peki bin dokuz yüzlerin başında Sicilya'da geçen bu oyun organize suçun kökenlerine odaklanıyor. Son fragmanda da bunu göstermişlerdi aynı zamanda. Serinin önceki oyunlarından farklı olarak da bu yapım serinin ön bölümü niteliğinde. Yani daha önce yapılmış oyunlardan hikaye olarak daha önde olduğu için bir nevi ilk oyun gibi herkes bu oyuna girebilir. Önceki oyunları oynamadan bunu da buradan söylemiş olalım. Hitman'in bir D L C'si ortaya çıktı bu arada. Le Chiffre ile alakalı. Şimdi bu James Bond'un bir tane filmi de Casino Royale'de özellikle gösterilen Ajan kırk yedi idi kendisi. Öyle hatırlıyorum, yanlış olmasın. Düşmandı ve bunu Hitman oyununa getirmeye karar vermişler. Başrolde Mads Mikkelsen da var. Yani bu adam için bile sadece bu oynanır. Hatta Shadow Drop oldu kendisi. Yani yarın bu D L C gibi bir şeyi oynayabileceksiniz. Hitman World of Assassination'a geliyor bu arada. Özel bir içerik kendisi. Dediğimiz gibi tabii ki de Le Chiffre'yi, Mads Mikkelsen'ı yine odak alacak bir D L C. Kendisini burada yine farklı yöntemlerle imha edebilecekmişiz. Bence güzel bu arada. Yani Mads Mikkelsen'ın projelerini yakından takip eden birisi olarak ve kendisinin fiziksel olarak orada olmasını bayağı takdir eden birisi olarak Hitman zaten bayağı güzel bir oyun. Arkasındaki firma da hani sürekli belli başlı kalitede oyunlar çıkardı ve artık biz de geliyoruz gümbür gümbür demeye başladılar James Bond'un oyunuyla birlikte. First Light'la yani. Bu da onun ilk örneği. İlerleyen zamanlarda, özellikle ilerleyen yıllarda bu firmanın oyunlarını da bence bayağı bir bekleyeceğiz. Evet, Dying Light The Beast'ten de fragman gibi fragman geldi. Şimdi çıkış tarihi açıklanmış oldu sonunda. yirmi iki Ağustos iki bin yirmi beş. Platformu bilgisayarda Steam ve Epic oluyor bu arada. PlayStation beş ve Xbox Series X ve S'de yine bunlarda olacak. on üç yıl boyunca deneylere maruz kalan Kyle Crane, evet kendisi geri dönüyor. Castle Woods adlı kırsal bir bölgede özgürlüğüne kavuşacak ve kendisine deney yapan kişilere karşı intikam arayışına girecek. Evet, güzel bir hikaye. Beğenmiş durumdayım. The Beast de bu arada hani kendisinin üzerine deneyler yapılıyor ya, hani Zombilere dönüşebilir bazı yerlerde diye gösterdiler fragman içerisinde falan filan da. Alttan alttan da bunun aslında bizlere bilgisini verdiler. Güzel bir oyun olarak geliyor. Grafikleri çok beğendim bu arada. Kesinlikle Dying Light sevenler ya da zombi türünü sevenler için kaçırılmaması gereken bir oyun. on sekiz saatten fazla oyun süresi sunacak bu arada. Yani birebir sıfırdan bir oyun var önümüzde. Kim bilir bakalım daha uzun ne olacak ve her Dying Light oyununda olduğu gibi gece gündüz döngüsü, parkur ve dövüş mekanikleriyle öne çıkıyor. Tabii ki de yeni düşmanlar falan filan da olacak. Diğer bir oyunumuz ise Stranger Than Heaven. Dedektiflik türünü aslında konu alan bir oyun. Aksiyon falan filan. Çıkış tarihi iki bin yirmi altı. Yani kesin olarak belirtilmedi ama iki bin yirmi altı olması bekleniyor. Platformu falan filan henüz açıklanmadı. Ama bin dokuz yüz kırkların Japonya'sında geçen oyun dedektif Mako Daito'nun hikayesini öne alıyor. Oyuncular ahlaki ikilemlerle dolu bir dünyada hayatta kalmaya çalışacak diyor burada. Benim önüme hazırladığım yazı. Hayatta kalma unsurları öne çıkan özellikler olarak bizlere sunuluyor. Açlık ve aslında su içememe gibi karar verme mekanikleri, sigara içmenin düşmanı tetikleyebileceği gibi minik minik detaylar da aslında oyuna eklenmiş durumda. Yakuza vibe'ı aldım biraz bu arada ama bakalım nasıl olacak. Ve aslında Summer Game Fest'in yıldızı Resident Evil'ın dokuzuncu oyunu Requiem duyuruldu. Evet, bu anı beklediğinizi biliyorum bazılarınız yorumlar kısmında. Çıkış tarihi falan duyuruldu bu arada. Yani bu tip oyunları gördükten sonra diyorum ki keşke Assassin's Creed gibi bir seri yerine böyle Japonların ya da Asyalıların yaptığı oyunların serilerine aşık olsaydım da her sene ya da belli başlı zamanlarda yeni oyunlar geliyor, düzgün remake'ler geliyor, güzel hikayeler geliyor. Bu konuda doyardım en azından ama Resident Evil sevenleri kıskanıyorum. Evet, şimdi yirmi yedi Şubat iki bin yirmi altıda herhangi bir erteleme olmazsa kimseye söz vermeyin. Resident Evil'ın dokuzuncu oyunu çıkacak ve Raccoon City'de geçecek. Aynı zamanda nükleer yıkımdan sonraki Raccoon City'de geçecek. F B I ajanı Grace'in geçmişiyle yüzleştiği bir oyun olacak kendisi. Açık dünya yapısı bu mekaniklere benzer bir oyun olması planlanıyor. İkonik mekanların yeniden tasarımı Raccoon City içerisinde. Chris Redfield ve Leon Kennedy gibi karakterlerin geri dönüşü. Bunlar da olası bu arada. Ya bir Resident Evil fanı ne ister ya? Daha ne ister? Ya bu oyun ultimate bir Resident Evil oyunu olacak gibi gözüküyor. Umarım herhangi bir şekilde optimizasyon falan filan patlamaz ama evet, iki bin yirmi altı yılında güzel oyunlara çıkacak tabii ki de. Ve aslında benim beklediğim bir oyun kendisi. Sürekli haberlerini de yapıyorum. Wuchang Fallen Feathers'tan da yeni bir hikaye fragmanı geldi. Aksiyon R P G, Souls-like gibi kendisi. Bu arada ben özel bir konuk olarak kendisini ilerleyen videolarda alacağım. Yani geniş geniş bilgilerini vereceğim. Oyun çıktığı zaman dahil içerisinde boyutlar falan filan varsa onları nasıl alabilirsiniz, nasıl yaparız falan filan anlatacağım. Ve sizlerin Wuchang konusunda Türkiye'deki sesi olmaya çalışacağım. Bundan dolayı da aslında bir hazırlık içerisinde olduğumu bilmenizi istiyorum. yirmi dört Temmuz'da çıkacak oyun. Çok az bir süre kaldı. Bir buçuk ay sonra çıkacak. Bilgisayar için çıkıyor bu arada.
Yani özel bir oyun değil kendisi konsolu, bunu da söylemiş olayım. Çin mitolojisinden esinlenmiş bu oyun karanlık ve büyülü bir dünyada geçiyor. Bizler lanetli bir savaşçının hikayesini, yani Wuchang'in hikayesini deneyimleyeceğiz. Öne çıkan özellikleri şu şekilde aslında bayağı iyi grafikler olacak. Zorlu dövüş mekanikleri Souls-like gibi işte ve derinlemesine bir hikaye sunması öne çıkan detayları. Beğendim mi beğendim. Artık kolay kolay peşini bırakmam. Evet, şimdi Game of Thrones'un yeni oyunu aslında biraz R T S temalı, yani gerçek zamanlı strateji deniyor burada. War of Westeros'ta duyurulmuş durumda. Söylemem gerekiyor illa bu konuda. Arkaya koydukları C G I trailer bayağı hoşuma gitti. Çıkış tarihi iki bin yirmi altı olarak planlanıyor ve bilgisayara çıkması planlanıyor. Game of Thrones hakkında bilgi vermeme gerek yok ama bu oyun Westeros'un farklı bölgelerinde geçen savaşlarla oyuncuları buluşturma amacı sunuyor. Jon Snow gibi ikonik karakterlere bürünebiliyorsunuz ve Westeros'un kontrolü için mücadele edebiliyorsunuz. Yani R T S temalı bu oyun demek istediğim illa anlaşılmıştır ve bu türü sevenler için ya da bu türe bu oyunla gelecekler için, Game of Thrones markası olduğu için mesela benim gibi bayağı bir yenilik sunuyor. iki bin yirmi altı yılında da aslında bu oyunu beklememiz için özel bir neden. Ertelenmez tabii ki de. Bakalım ama sonraki günlerle, sonraki yıllarda aslında oyun dünyasında bayağı harekete geçecek gibi. Her sene iki yüz saate yakın bu tip bir duyuru gelecekse Summer Game Festival gibi tabii ki de Gamescom falan filan oluyor Almanya içerisinde Ağustos sonunda ama gittikçe çıtanın bayağı arttığını burada görüyoruz geçen senelere kıyasla ve Atomic Heart iki de duyuruldu arkadaşlar. İlginç değil mi? Bir yana duyuruldu kendisi ve grafikleri muazzam gözüküyor. F P S bilim kurgu ve aksiyon türünde aslında kendisi. Çıkış tarihi henüz belli değil, platform da belli değil ama ilk oyunun devam niteliğinde olacak kendisi. Alternatif bir Sovyet dünyasına geçiyor bilmeyenler için. Oyuncular yeni tehditlerle dolu bir dünyada hayatta kalmaya çalışacak diyor kendisi. Mundfish'in yani geliştirici firma. Grafikler çok iyi ya. Biraz daha böyle açık dünya falan filan o tip şeylere önem verdiklerini söylüyor. Yani bölüm tasarımı yapmışlar tabii ki de ama daha açık bir dünya yaptık diyorlar bizlere. Lineer bir dünya ama insanların ekstra keşfedebileceği şeyler de olacak demiş durumda Mundfish. Atomic Heart grafikleriyle, hikayesiyle, türüyle ve bu türe kattığı yeniliklerle birlikte iki bin yirmi altı yılında, en kötü iki bin yirmi yedi yılında çıkacak gibi duruyor. Ve aynı zamanda The Cube adı altında bir M M O oyun da duyururlar. Bu evrende geçecek. Bunu da ekstra bilgi dahilinde vereyim. Evet. Ya benim aslında Summer Game Festival'i izlediğim zaman beklediğim oyunlar bunlar değildi. Ama hiç yoktan iyidir. Bir Tomb Raider duyurusu bekliyordum ya. İki senedir gelecek deniyordu. Hala gelmedi. Amazon'un yaptığı. Bu sene gelir diye düşünüyorduk. Hatta geçen aylarda bayağı güzel şeyler duymuştuk. Duyurulmadı. Belki Gamescom ama işte iki gün daha sürecek Summer Game Festival. Belki orada bir şeyler görürüz bu oyunla alakalı. Benim bir mitim oldu kanal olarak. Horizon üç <laughs> yani o gösterilmedi. Bekliyorum tabii ki de bu oyunun bu sene ya da seneye duyurulmasını. Artık zamanı geldi ya. Online oyunu falan filan da duyurmamışlardı geçen State of Play içerisinde. Hani bu duyurulmayınca artık diyor online oyun iptal oldu ama ben üçüncü oyuna odaklanıyorum. Ben de göreyim onu lütfen ya. Özellikle geçen günkü State of Play fiyaskosundan sonra şöyle örnek vereyim sizlere. Güzel bir sunum gibi başladı açıkça söylemek gerekirse. Ve hani en kötüsünden insanlar şöyle düşünüyordu. Ghost of Yotei'den bir oyun içi görüntüsü görürüz on dakikalık, beş dakikalık. O bile olmadı. on saniye gösterdiler. Biz Ghost of Yotei'ye Temmuz ayında özel bir State of Play yapacağız dediler. Yani aynı şeyleri mesela Hideo Kojima'nın oyunları için göstermiyorlar. Hideo Kojima galiba onlara sürekli yeni bilgi veriyor. Zaten oyunu yüz saate yakın sürecekmiş. Keşke Ghost of Yotei ile alakalı da bir bilgi vermiş olsalar. Yani oyun içi görüntüsü istiyorum yani, çok bir şey değil. iki dakika, üç dakika. Ekim'de çıkıyor oyun. Az kaldı. dört ay falan var yani maksimum. Evet. Daha da lafı uzatmayalım. Summer Game Festival bu şekildeydi aslında. İleriki ilerleyen günlerde daha farklı duyurular da gelecektir. Xbox'ın bir etkinliği var tabii ki de. Orada da videosunu yaparım onun. Evet. Sizlere verebileceğim bilgi bugünlük bu kadardı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.